Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, şimdi uydudan arazi yüzeyi okuma videosuna hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Her zamanki söylediğim şey. <coughs> Arkadaşlar şimdi iki tane şey var bende program. Bir Google Earth. Burada zaten Banaz Akmanya antik kentine bakıyordum. Evet arkadaşlar. Geri gelelim. Şimdi bakın şöyle şüphelendiğimiz arazilere bakıyoruz. Hadi bu neyse. Burada tam belli olmuyor. Şuraya yazalım. Mesela Bilandus antik kenti. Bizim Uşak'ta bu da. Ulubey ilçesinde. Bakın arkadaşlar. Şu tepe şöyle daha iyi belli oluyor. Bakın şimdi şöyle gelelim şuraya. Şimdi şöyle yüzey şekillerine bakacağız. Tam yukarıdan alalım. Evet, şu alan. Bunu şimdi nasıl yapacağım ben buraya? Şöyle yapılar az çok belli oluyor arkadaşlar. Buradan çıkalım. Nereye gidelim? Uşak'a doğru gidelim bakalım. Pardon. Geçen de uydudan baktığımız yer var arkadaşlar. Oraya gideceğim şimdi. Ha, şu köydü. Bozköy. Şöyle çevirelim. Şuralara bakmıştık bakın.
Baktığımız yer neredeydi ya? Ama göremiyorum. Şöyle. Şuradan çıktık. Şöyle geldik. Şurada göl var. Bak o şey ettiğimiz yeri kaybettim ben. Güzel bir şey vardı orada. Şimdi şuradan çıktık. Şuradan şöyle. Arkadaşlar evvel asıl kelam şöyle yukarıdan baktığınız zaman yüzeyde şekiller oluşur. Antik dönemden kalma. Ev yerleri, sur duvarları, mesela mezarlık alanları. Tam şimdi örnek göstereceğim. Evet, bu harita neden böyle yaptı bunu bu? Şuralarda taş ocakları vardı. Bakın görünmüyor. Neyse. Şöyle 3 tane alsak. Şöyle. Güzel yerler vardı ya. Karanlık bölgeler vardı. Neyse şuradan bir çıkalım arkadaşlar. İkinci programımda şu HGM küre. Bu da bu sıra sapıttı. Durun. Programı çalışmayacağı tuttu. Şöyle. Hayret bir şey ya. Tamam, çıkmak istiyorum. Kapat. Yine buraya gelelim biz en iyisi.
Mesela Altıntaş. Ha şurayı da göstereyim ben size. Burada arkadaşlar mağaralar var ama tabi buradan tam görünmüyor. Mesela işte şeye gidelim biz en iyisi Bilants'a. Ya da şuradan Uruk, Irak. Sümer şehri. Bakın. Burada belli. Bakın şu şeylere, yüzey şekillerine. Yaşantı alanları çok belli. Yani bir simetri var. Bakın yollar, bina yerleri. Şurada tapınağı var. Mesela buradan çıkalım. Ne yazalım? Tarsus, Damlataş. Damlataş değil. İzmir, Efes. Evet bakın şurada görünüyor. Yüzey şekillerinden gideceğimiz yere buradan önceden bakıyoruz. Başka nereye bakalım? Ne? Hiç aklıma gelmiyor ki antik kentler o kadar. Aklıma gelmiyor. Mısır. Mısır Giza.
Ya bu işte burada daha çok belli. Ya bu yerleşim alanıymış zaten. Piramitler nerede ya? Ya bakın şöyle. Neyse arkadaşlar. Velhasıl kelam ben buradan gideceğim yere gitmeden önce Google Earth'ten bakıyorum arazi yüzey şekillerini. Yani tam ben bu videoyu şey yapamadım, beceremedim ama yapacak bir şey yok. Böyle yapıyorum. Bundan sonra Cuma günü akşam arazi videosu var arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Görüşürüz.